Sana ilk baktığımda değil, sustuğumda başladı bu hikaye. Bir adam en çok susarken sever. Çünkü söyleyecekleri kalbine sığmaz diye. Sen bilmezsin. Ben seni izlerken zaman dururdu. Gülüşün geçince sokaktan mesela. Bir adım atamazdım ardından. Çünkü senin yanına yakışmazdım o halimle. Sen hiç bilmedin. Gecelerce adını anmadım belki. Ama her nefesimde senin yankın vardı. Bir erkek ağlamaz derler yani. Ben sustukça boğazım düğüm düğüm yandı. Bir kadına bakmakla başlar bazen. Ama sevmek başka bir iş. Ben seni sevdim. Üşüdüğünde haberim yoksa bile içim titrediğinde anladım sen üşüyorsun diye. Bir gün elin elimde olmadı. Ama elim hep senin için kapalıydı. Kimseye dokunmadım. Çünkü sen varsın hala içimde. Ve kimse bilmedi nasıl kaldığını bile. Ben sana gelmedim. Seninle oldum olduğum yerde. Senin gülüşünle yazdım kendimi. Bir adam bazen bir kadınla tamamlanır ya. İşte öyleydim seninle. Sessizce. Bir sigara yaktım geçen gece. İsmini koydum dumanına. İçimden dedim ki, sen mutlu ol. Bana ne olursa olsun. Ve işte o an sevmek dedikleri şeyi anladım. Kalbimden geçtim bir zamanlar. Şimdi oraya yerleşmişsin sanki. Bir kadın sevilir mi hiç yıllarca konuşulmadan? Sevilirmiş. Ben seni sustukça daha çok sevdim. Belki adımı hatırlamazsın bir gün. Belki bir yabancı olur yüzüm sana. Ama bil ki bir adam vardı seni gülüşünden tanıyan ve bir ömür susarak seni taşıyan.